Canlarım selam. Tekrardan V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. A Y T Fizik kampımızın dokuzuncu gününün ikinci ödevi. Yani soru bankamızdan bir boyutta sabit ivmeli hareketle ilgili Ö S Y M tipi test dördün çözümlerini yapacağız. Ben hazırım. Eğer sen de hazırsan yüksek bir enerjiyle dersimize başlayalım efendim. Yatay ve doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre hangi bölgelerde aracın ivmesi ile hızı zıt yönlüdür diyor. Öncelikle hızının işaretini bulalım. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üst tarafı artı yönde hareket, alt tarafı eksi yönde hareket. Dolayısıyla burada artı yönde hareket yapıyor, burada eksi yönde hareket yapıyor, burada da eksi yönde hareket yapıyor. E araç artı yönde gidiyorsa hızı da artı oluyor. Demek ki birinci bölgede hız artı, ikinci bölgede hız eksi, üçüncü bölgede de hız yine eksi oldu. Tamam. Peki ivmeyi nasıl bulacağız? Birkaç tane yöntemi var. Bunlardan bir tanesi şudur. Şimdi X V A diye bizim bir parolamız vardı ve biz diyorduk ki alttan eğim otobüsüyle gidiyoruz, üstten alan otobüsüyle dönüyoruz. Yani hız zaman grafiğinin eğimi bana ivmeyi veriyor. Şimdi birinci bölgede eğimin negatif olduğunu bilirsiniz. Yani eğimle arası iyi olanlar grafik eğer şu şekilde yukarı doğru baksaydı eğime pozitif diyoruz. Ama grafik şöyle aşağı doğru baktığında eğime negatif diyoruz. Zaten hızın eğimi bize ivmeyi verdiği için biz eğimi söylediğimizde ivmeyi söylemiş oluyoruz. Yani birinci bölgede eğim negatif. O zaman diyorsun ki ivme negatif diyorsun. İkinci bölgede eğim negatif. Aynı eğim devam ediyor. O zaman ivme negatif diyorsun. Üçüncü bölgede grafik yukarı doğru döndü. Yani şöyle oldu. O zaman eğim pozitif. Eğim demek hız zamanın eğimine baktığı için ivme demek. O zaman ivme pozitif diyorsun. Hangilerinde zıt oldu? Birinci bölgede ve üçüncü bölgede. Cevabı bu şekilde direkt bulabilirsin. İkinci yöntemimiz de şudur arkadaşlar. Hızlanan harekette hız ve ivme aynı işaretli. Yavaşlayan harekette zıt işaretli. Mesela birinci bölgede bizim aracımızın hızı ne oluyor? Dikkatli bir şekilde baktığınızda hızı azalıyor. Yani V iken sıfıra doğru gidiyor. Hangi yönde araç gidiyor? Artı yön. Artı yönde yavaşlayan hareket yapıyor. Şimdi bu araç artı yönde gidiyor. Yani sağ tarafı artı, sol tarafı eksi kabul edelim. Artı yönde giderken niye yavaşlasın? Demek ki hareketine zıt yönde. Yani bu tarafa doğru bir kuvvete maruz kalıyor. E zaten F eşittir M A'da ivme ve kuvvet her zaman aynı yönlü diyoruz. Dolayısıyla kuvvet bu tarafaysa ivme de bu tarafa oldu. Yani hız ve ivme zıt oldu mu? Oldu. Birinci bölge tamam. İkinci bölge. Aracın hızı sıfırdan giderek artıyor. Yani hızlanıyor. Eksi yönde. O zaman bu araç sola doğru hareket ediyor. Eksi yönde ve hızlanıyor dedik. Hızlanması için bu tarafa doğru itilmesi lazım. Kuvvet bu tarafa ise ivme de bu tarafa olur. Bakın hız ve ivme aynı işaretli oldu. Üçüncü bölgeye geldiğimde hızı varken giderek sıfıra doğru yaklaşıyor. Yani yavaşlıyor ama eksi yönde.
Eksi yönde yavaşlayan hareket yapacak. Araç sola doğru gidecek ancak yavaşlayacak. Yavaşlaması için bu tarafa itilmesi lazım. Yani zıt yönde itilmesi lazım. Kuvvet bu tarafa ise ivme de bu tarafadır. Gördüğünüz gibi ivme ve hız zıt işaretli oldu. Demek ki üçüncü bölgeyi de alacağız. Cevabımız bir ve üç D şıkkı oldu. Avrupa'da birçok kentte ulaşım sürücüsüz metrolar kullanılarak yapılmaktadır. Paris'te kullanılan otonom metroların hareket prosedürü, metro duruştan harekete başlar ve seyahat süresinin üçte biri süresince düzgün hızlanır. Ardından seyahat süresinin üçte biri süresince sabit hızla hareket eder ve son olarak gideceği istasyona kadar düzgün yavaşlar ve durur. Buna göre otonom metronun konumunun seyahat süresine göre değişim grafiği hangisi olabilir diyor. Şimdi bizim bir metromuz var. Diyelim metronun hareket süresi üç T. Bunun üçte birini duruştan hızlanana kadar geçiriyor. Yani T sürede hızını sıfırdan arttırıyor. Düzgün hızlanan hareket yapıyor. Hareketinin üçte biri süresi, yani yine T süre boyunca sabit hızla hareket yapıyor. Üçte biri süresince de yavaşlayacak, duracak. Yani yolcu alacak. O zaman T sürede de düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. Şimdi konum zaman grafiği deyince bizim aklımıza üç tane K gelmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi genç K. Hani gençler hızlı olur mantığıyla. Neydi? Kolları böyle yukarı doğru kalkan K'ya biz genç K diyoruz. Artı yönde düzgün hızlanan hareket bu. Bu da eksi yönde düzgün hızlanan hareket. Yaşlı K, yani beli böyle bükülen K'ya yaşlı K diyoruz. Yaşlılar yavaş olur mantığından yavaşlayan hareketin grafiği. Bu da eksi yönde yavaşlayan hareketin grafiği. Bu da normal K, yani sabit hızlı hareketin grafiği. O zaman biz buna düzgün hızlanan hareket diyoruz. Biz buna düzgün yavaşlayan hareket diyoruz. Buna da sabit hızlı hareket diyoruz. Şimdi metro diyelim buradan başladı seyahatine ve diyelim sağa doğru gidiyor. Dolayısıyla metro sürekli yön falan değiştiriyor mu? Değiştirmiyor. Yani diyelim artı yönde gidiyor. O zaman önce artı yönde düzgün hızlanan hareket yapacak. Hangisi? Genç K'nın üst tarafı. Yani önce bunu yaptı diyelim. Sonra sabit hızlı hareket. Yani normal K'nın üst tarafı. Bak birinci olarak bunu yapacak. Sonra bunu yapacak. Üçüncü olarak da yine artı yönde yavaşlamaya başlayacak. Yani üst tarafını alacağız. Çünkü üst taraflar artı yön, alt taraflar eksi yöndü. O zaman son olarak bu hareketi yapacak ve bitirecek. Bakalım grafiklere. Önce normal K yapmış. Yani önce sabit hızlı gidiyor gibi yapmış. Olur mu? Olmaz. Önce şunu arayacağız. Bir numarayı. Bakıyoruz bir numara, bir numara, evet bir numara, bir numara. Bir de sorun yok. İkinci bölgede şunu aramamız lazım. Şimdi bakıyorum ikinci bölgede böyle. Konum zaman grafiğinde böyle bir düzlük varsa sabit hızlı değil. Duruyor demek. Bizim metromuz burada durmuyor ki. Dolayısıyla bu yanlış.
Biz şunu arayacağız. Bakıyorum burası doğru. Bakıyorum burası doğru. Ama bu yine yanlış. Üçüncü aralıkta da biz şunu arıyoruz. Baktığımızda grafiğin tamamı C şıkkında mevcut. Cevabımız C. Yatay ve doğrusal yolda düzgün hızlanan hareket yapan bir aracın hız zaman grafiği veriliyor. Buna göre aracın hareketinin tamamındaki ivmesini bulabilmek için hangi açıların bilinmesi yeterlidir diyor. Şimdi bizim X, V, A dediğimiz bir parolamız vardı. Alttan eğim otobüsüne biniyorduk. Üstten alan otobüsüyle dönüyorduk. Yani hız zaman grafiğinin eğimi bize zaten ivmeyi veriyor. O zaman bu grafiğin eğimine bakacağız. Eğim ne demek? X ekseniyle yapılan açının tanjantına eğim deniyor. Şimdi bu grafiğin x ekseniyle yaptığı açı şu açı. Peki bu açıya eşit olan açı hangisi? Bak burada dikkat ederseniz x eksenini çizmiş. X ekseniyle buranın da yaptığı açı teta. E, yöndeş açılar muhabbetiyle aslında burası teta. Dolayısıyla burada tanjant teta dediğimizde, yani eğim demek x ekseniyle yapılan açının tanjantı. Karşısı bölü komşusu demektir. Dolayısıyla biz zaten neyi bulmuş oluyoruz? İvmeyi bulmuş oluyoruz. Yani bu açı grafikle alakalı bir açı değil. Bizim grafiğimiz nasıl? Şöyle biraz daha belirgin hale getirelim. Bizim grafiğimiz şu olduğu için bu grafiğin x ekseniyle yaptığı açıya bakacağım. E, x ekseni şu eksen. Dolayısıyla burası da aynı eksen. Yani bize lazım olan açı işte buradaki teta açısı. Bu açıyı bulursak bunun tanjantı bize zaten ivmeyi verecektir. Tanjant teta zaten eğim demek. Eğim demek de ivme demek. Diğer açılara bizim ihtiyacımız yok. Cevabımız C şıkkı. Bir cisim şekildeki rampanın K noktasından dört metre bölü saniye büyüklüğünde hızla geçtikten dört saniye sonra L noktasına ulaşıyor. Cismin L noktasındaki hızının büyüklüğü altı metre bölü saniye olduğuna göre rampanın yüksekliği H kaç metredir diye soruyor. Şimdi bizim cismimiz rampaya girerken hızı ne kadardı? dört metre bölü saniyeydi. Peki rampa bittiğinde yani hızlandı ve hızı ne kadar oldu? altı metre bölü saniye. Şimdi ben buradaki K L uzunluğunu yani alınan yolu bulamaz mıyım? Bulurum. Çünkü bu cisim rampada sabit ivmeli bir hareket yapıyor. Yani düzgün hızlanan hareket yapıyor. Çünkü rampanın bir eğimi var ve bu eğim değişmiyor. O yüzden düzgün hızlanan hareket. Düzgün hızlanan harekette alınan yol, yani buradaki yola biz K L dedik. K L yolu ortalama hız çarpı zaman bağıntısından bulunamaz mı? Bulunur. Peki ortalama hız neydi? İlk hız ve son hızı toplayalım. Yarısını alalım. E ilk hızı zaten dört, son hızı altı. dört artı altı bölü ikiden on bölü ikiden beş. Dolayısıyla ortalama hızımız beş. Zamanı zaten dört vermişti. beş kere dörtten yirmi metre olarak bulduk. Nereyi? K L uzunluğunu. E zaten K L uzunluğunu bulduktan sonra gerisi çok basit bir geometri hesabı oluyor. Yani burasının yirmi metre olduğunu yazdık. Şimdi biz buradan K'dan aşağı doğru bir yükseklik indirelim. Yani bir dikme. Hangi üçgen oluştu? otuz, altmış, doksan üçgeni oluştu. E otuz, altmış, doksan üçgeni bir sayısal öğrencisinin kesinlikle bilmesi gereken bir üçgendir. Kuralı nedir?
doksanın karşısına eğer ben x dersem otuzun karşısı x'in yarısı oluyor. altmışın karşısı da yani şu uzunlukta x'in yarısının kök üç katı oluyor. Dolayısıyla x'in yarısı yani şurası yirmi bölü ikiden on metre olacak ve buradaki yüksekliği bulmuş oluyoruz. Şimdi bazı öğrencilerimiz enerji mantığıyla da soruya dalmış olabilir ama yanlış yapar. Neden? Çünkü enerji mantığında K noktasındaki enerjisini gelecek L noktasındaki enerjisine eşitleyecek. İlk enerji son enerjiye eşit diyebilmen için sürtünmenin olmadığını bilmen gerekiyor. Soruda sana sürtünmesiz bir ortam demediği için bu mantıkla gidemezsin. Bu mantıkla gidersen yanlış bir cevap bulursun. Hadi bakalım deneyelim. İlk enerji, bu cismin bir hızı var. Yani bir bölü iki çarpı m çarpı dördün karesi artı bir yüksekliği var. Ne kadar? H kadar. Yani m çarpı g çarpı h kadar da bir yüksekliği var. Hani G'yi de on aldığımızı varsayalım. Eşittir. Hani ilk enerji son enerji eşit olsaydı, hani öyle bir hata yapsaydınız. bir bölü iki çarpı m çarpı v kare. Son hız. Yani altının karesi. Yani dediğimiz şey şu. Cismin önce hem kinetik enerjisi vardı hem de potansiyel enerjisi vardı. Yolun sonunda sadece kinetik enerji var. Hani ilk enerji son enerjiye eşit mantığı. Ama sürtünme yok demediği için bu mantığı kuramayız. Bu mantığı diyelim kurduk, bakın ne çıkacak? on altı bölü iki sekiz. sekiz artı on h eşittir otuz altı bölü iki on sekiz. sekizi karşıya attık, on kaldı. on h on sa h buradan bir metre oldu. Demek ki eğer sürtünme olmasaydı biz burayı bir metre bulurduk ve buradaki süre kesinlikle dört saniye gibi uzun bir süre olmazdı. Çok daha kısa bir süre içerisinde bir metreyi kat ederdi. Hatta h eşittir bir bölü iki G T kare mantığıyla bilenler bilir. H yerine bir yazarsanız kaç saniye sonra yere ulaşacağınızı da bulursunuz. Yani süre dört olmazdı. Yani kısacası bu soru enerji mantığıyla çözülmez. Çünkü burada sürtünme varmış aslında ama soru bize onu vermiyor. O yüzden ortalama hız mantığıyla çözülmesi gerekiyor. Yatay ve doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafikleri şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre araçlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Birinci yargı, ivmeleri eşittir. Şimdi hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir, alanı yer değiştirmeyi verir. Hatırlayın bizim bir tane parolamız vardı. X V A. Alttan eğim otobüsüyle gidiyoruz, üstten alan otobüsüyle dönüyoruz. Yani konumun eğimi bana hızı verir, hızın eğimi bana ivmeyi verir. İvmenin altındaki alan bana neyi verir? Hız değişimini, yani alanı delta V'yi verir diye defalarca sizlere hatırlattım. Unutmayalım diye. Hız zaman grafiğinin altındaki alana bakarak da yer değiştirmeyi buluruz demiştim.
Şimdi canlar eğimleri aynı. Çünkü eğim demek x ekseniyle yapılan açı demek. E bakıyorum burası alfa kadar ve burada bir z kuralı görüyorum ve buranın da alfa olduğunu görüyorum. Yani K'nın da x ekseniyle yaptığı açı aynı, L'ninki de aynı. O zaman eğim yani tanjant alfa bize neyi veriyordu? İvme. O zaman bunların ivmeleri eşit. Zaten burasının V olduğu, burasının da V olmasından dolayı burada bir paralel kenar var. Eğimleri aynı, o yüzden ivmeleri aynı. Basit bir matematik hesabıyla da bulabilirsin. Mesela burası on, burası da diyelim eksi on olsun. O zaman buradaki süreye de diyelim iki diyelim. Şimdi ivme dediğimiz şey hız değişiminin zamana oranıdır. Ama son hızdan ilk hızı çıkartman gerekiyor ve zamana böleceksin. Şimdi K aracı sıfırdan ona doğru gidiyor. Yani son hızı on. O yüzden ondan sıfırı çıkartıp zamana bölüyorsun. iki yani artı beş metre bölü saniye kare oldu ivmesi. L aracının ivmesi için yine son hızdan ilk hız. Aracın ilk hızı eksi on. Son hızı ne? iki. Hayır iki değil. O zaman. Son hızı burası. Yani sıfır. Demek ki son hızdan ilk hızı çıkartıyorum. Bak çıkartma formülden geliyor. Yani şuradaki eksi. Ama ilk hızında da bir tane eksi var. Bölü zaman diyorsun. E zaman iki. Burası eksi eksiden dolayı artı yapıyor. on bölü ikiden dolayı bunun ivmesi de ne çıkıyor? beş çıkıyor. Eğer birisi artı beş birisi eksi beş çıksaydı ivmeleri eşittir diyemezdik. İvme vektörel bir kavram. Biri artı biri eksi olursa olmaz. Ama ivmeleri eşit büyüklüktedir derdik. Hani artıya eksiye bakmıyorsun, beş beş diyorsun. E burada zaten ikisi de artı beş. Yani ivmeler eşit. Ortalama hızlarının yönleri zıttır diyor. Şimdi ortalama hız dediğimiz şey nedir? Vektörel bir kavramdır ve nasıl bulunur? Yer değiştirme bölü zaman bağıntısından bulabilirsin. Yani bunun böyle bir bağıntısı var. Ha biz şöyle de yapabiliyoruz. Ortalama hız eşittir işte ilk hız artı son hız bölü iki şeklinde. Hani düzgün hızlanan ve düzgün yavaşlayan da hani yol bulurken böyle de buluyoruz. Ama bu soruda özellikle bize bir yön sorusu falan sorulduğu için işin içerisine yer değiştirmeyi katmamız lazım. Yani delta x vektörel bir kavram olduğu için yer değiştirmeyi katacağız. Şimdi K aracının gittiği yer değiştirme neresi? Burası. E buranın alanı üçgen. iki ile onu çarpıyorsun, yarısını alıyorsun. yirmi bölü ikiden on metre. K aracı artı yönde on metre gitmiş. L aracı ne kadar gitmiş? İşte burayı. E peki burası ne kadar? Burası da iki kere ondan yirmi, yarısı on. Ama eksi. Eksi on metre. Dolayısıyla K'nın ortalamasını bulurken artı onu ikiye bölüyoruz ve artı beş metre bölü saniye diyoruz. Çünkü adam artı yönde gidiyor. Ama L'nin ortalamasını bulurken o eksi yönde gittiği için ne yapacağız? İşte yer değiştirmesi eksi on. Eksi onu zamana böleceğiz ve eksi beş diyeceğiz.
Dolayısıyla bunların ortalama hızları zıt işaretli. Gördüğün gibi bu da doğru. Aldıkları yollar eşittir. Alınan yol skaler bir kavram. Yani artıya eksiye bakmıyorsun. İkisi de on metre gitti. Tamam diyorsun. Bu da doğru. Cevabımız E şıkkı. Dinlenmekte olan aslan avlayabileceği bir ceylanı görür görmez doğrusal bir yörüngede koşmaya başlıyor. Aşağıdaki tabloda avının peşinde koşan aslanın belirli anlardaki anlık hızı verilmiştir. Aslanın zaman aralıklarındaki ivmesi sabit olduğuna göre, burası önemli, yani düzgün hızlanan hareket yapıyor. Hangi zaman aralıklarında ivmesinin büyüklüğü en fazladır diyor. Şimdi ivme demek birim zamandaki hız değişimi demek. Yani hız değişimini zamana böldüğümüzde ivme hakkında yorum yapabiliriz. Şimdi zaman sıfırken hızı sıfır. E zaman iki iken hızı yirmi. Dolayısıyla hızı ne kadar değişti? Sıfırdan yirmiye yirmi. Delta V yerine yirmi yazıyorsun. E zaman yerine de iki. Çünkü iki saniyede bunu yaptı. O zaman ivmesi on çıktı. Hemen geliyorsun, buradaki ivmesi on. Tamam. Peki şimdi ikiden beşe, yani buradan buraya sıçrayacağız. Hızımız ne kadar değişti? yirmiden altmışa, yani kırk değişti. Yani son hızdan ilk hızı çıkartıyorsun. altmıştan yirmi çık kırk. O zaman delta V yerine kırk, zaman yerine ne yazacağız? ikiden beşe, yani bu sefer üç saniye. kırk bölü üç yazalım. Yazalım olduğu gibi kırk bölü üç. Peki şimdi altmıştan otuza. Ha, yavaşlıyorum bu sefer. Ama sonuçta hız değişimim otuz. altmıştan otuza değişim otuz. O zaman otuzu ne yapacağız? Böleceğiz süreye. E beşten yediye süre iki. Dolayısıyla otuz bölü ikiden on beş bulacağım. Ama eksi. Neden? Çünkü yavaşladı. Hani hızlanmadı. O yüzden buradaki ivmesi de eksi on beş metre bölü saniye karedir. Ama bana büyüklük dediği için hani artı eksi burada önemli değil. on beş mi on beş. Hani o önemli. Şimdi geliyorsun buraya. otuzdan seksene. Ne kadar değişti hızı? elli. Peki yediden ona süre üç. O zaman değişim elli, sürede üç. Yani elli bölü üçtür ivmesi. seksenden yetmişe değişim on. Süre ondan on ikiye yani iki. O zaman değişim bölü süre beş. Bu da yavaşladığı için bu da eksi. Yani eksi beş metre bölü saniye kare. İvmesinin en büyük olduğu anı arıyoruz. E baktığımızda buradaki on beş büyük gibi görünüyor ama elli bölü üç on beşten daha büyüktür. Çünkü kırk beş bölü üç olsa zaten on beş yapıyor. Ama elli bölü üç dediğinde on beşi geçer. Dolayısıyla burası en büyük ivmenin olduğu yer. Hangi aralık canlarım burası? Buradan buraya sıçradığı, yani yediden ona. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı oldu. Doğrusal bir yolda T sıfır anında durmakta olan arabanın ivme zaman grafiği verilmiştir. Bak buradaki bilgi çok önemli. Yani aracın ilk hızının sıfır olduğunu bize söyledi. Arabanın sıfır iki T zaman aralığında aldığı yol on altı metre olduğuna göre iki T dört T zaman aralığında aldığı yol kaç metredir diyor.
Şimdi elimde benim ivme zaman grafiği var. İvmeden direkt yola geçemezsin. İvmeden hıza geçeceksin, hızdan yola geçeceksin. Çünkü bizim denklemimiz neydi? X, V, A. Dolayısıyla ivmenin alanına bakarak hıza geçeceksin. Hızın alanından da yer değiştirmeye geçeceksin. Eğer grafikle yapacaksan bu şekilde yapman lazım. Yani ivmenin alanına bakarak hız zaman grafiğini çizeceksin. Hız zaman grafiğini çizdikten sonra onun da alanına bakarak yer değiştirmeyle ilgili fikir sahibi olacaksın. Ama çok uzuyor. Ben öyle yapmayacağım. Ben yine ortalama hız mantığımla yapacağım. Şimdi T sıfır anında, yani araç harekete başlarken aracın hızının sıfır olduğunu bana söyledi. Peki T anında hızı nedir? O zaman ivme zaman grafiğinin alanına bakıyorsun. E buradaki alan eksi iki A T. Bak bu hız değişimidir. Zaten ilk hızı sıfırdı. Sıfıra eksi iki A T eklediğinizde olacak hız eksi iki A T'dir. Şimdi iki T anına geldiğinizde o zaman buranın da alanına bakacaksınız. E burası da eksi iki A T. Ancak benim hızım şu an sıfır değil. Zaten hızım eksi iki A T. Ona bir eksi iki A T daha ekliyorsun. Oluyor sana eksi dört A T. Şimdi iki T ile üç T aralığını ayrıca incelemek istiyorum. Neden? Çünkü burada sabit bir ivme vardı. Burayı inceledim. Şimdi burada başka bir ivme var. Yani sabit ivmeli hareket yapıyor ama ivme değişti. O yüzden bunları parçalı parçalı incelemek lazım. Tek bir ivme varmış gibi incelersen hata olur. Buradaki alana bakıyorum. Buranın alanı eksi A T kadar. Zaten eksi dört A T idi. Yani buradaki hızım benim buydu. Bir eksi A T daha gelince eksi beş A T oldu. Şimdi üç T ile dört T aralığını ise yine ayrı bir yerde inceleyeceğim. Neden? Çünkü ivme yine değişti. üç T anında benim hızım eksi beş A T idi. dört T anında ne olacak? O zaman buranın alanına bakalım. Buranın alanı artı iki A T. Şimdi eksi beşe artı iki eklersen eksi üç olur. Dolayısıyla eksi üç A T benim hızım oldu. Şimdi buradaki eksilere takılmayın. Bunlar sadece yön. Yani aracın sola doğru gittiğini söylüyor. Başka da bir şey değil. Eksilere takılmanıza gerek yok. Şimdi aracın hızı sıfırdı. Aracın hızı iki V oldu şeklinde düşünebilirsin. Ya eksi demek istiyorsan yine de ama dediğim gibi eksi negatif anlamına gelmiyor. Sadece sola doğru gidiyor. Buradayken hızı eksi yönde dört oldu. Buradayken hızı eksi yönde dörtten eksi yönde beşe geldi. Burada da beş iken eksi yönde üçe geldi. Şimdi soru bana diyor ki sıfır ile iki T aralığında aldığı yolu ben sana veriyorum diyor. Şimdi sıfır ile iki T anına odaklandığın zaman, yani şu aralıkta araç sabit ivmeli bir hareket yapmış. Yani ivmesi değişmiş mi? Böyle basamak olmuş mu? Olmamış. O zaman sen bu aralığa direkt ortalama hız bağıntısını uygulayabilirsin. Yani alınan yol ortalama hız çarpı zaman diyebilirsin. Çünkü bu aralıkta ivmede bir değişiklik olmamış. Olsaydı böyle diyemezdin. Her aralığı ayrı ayrı incelemen gerekiyor.
Şimdi bakıyorum ben ilk hızım zaten sıfır. E son hızım dört V. Hani eksiği almayın dediğim gibi o yön sadece. sıfır ile dört V'nin ortalaması. İlk hız sıfır, son hız dört ise topla dört. Yarısı iki. O zaman ortalama hızım iki V çarpı süre. sıfırdan iki T'ye dediği için süre iki T. Geleceksin buraya da iki T'yi yazacaksın. Soru bana işte bunu on altı metre vermiş. Yani dört V T on altı ise bir tane V T'nin dört olduğu bilgisine ben burada ulaştım. Şimdi bunu kullanacağım. Bana diyor ki iki T dört T zaman aralığı. Kardeşim iki T dört T bak. iki T'den dört T'ye gidene kadar ivme değişiyor. Yani sabit ivmeli bir hareket yok. Mesela burada başka ivme, burada başka ivme. O yüzden iki T'den dört T'ye ne kadar gittiğimi anlayamam. Önce iki T'den üç T'ye ne kadar gittiğimi bulurum. Şurayı bulurum. Sonra da burayı bulurum. İkisini toplarım. Çünkü burada ayrı ayrı ivmeler var. Hadi yapalım. Şimdi iki T üç T anını yapıyorum. İlk hız dört V, son hız beş V. O zaman ilk hızla yani dört V ile beş V'yi topluyorum. Yarısını alıyorum. E kural o değil miydi? Ortalama hızı bulurken. Çarpı zaman. E zamanım zaten iki T'den üç T'ye yani bir T. Bu birinci aralıkta aldığı yol. İkinci aralıkta aldığı yol beş V ile üç V'yi toplayacağım. Yani ilk hız son hız toplayacağım. Yarısını alacağım. O zaman beş V artı üç V bölü iki çarpı zaman. Yine zamanımız bir T. Soru da bitti. Şimdi burası dört, beş daha dokuz. dokuz bölü iki çarpı T. O zaman dokuz bölü iki V T diyorum. Artı buradan da beş, üç daha sekiz, sekiz bölü iki dört. dört tane V T yaptı. E zaten her bir V T'nin dört olduğunu soru bana söyledi. Dolayısıyla V T yerine dört yazıyorum. dokuz bölü iki çarpı dört artı dört kere dört. dört kere dört on altı yapar. Buradan bir on altımız var. Burada da dört bölü ikiden iki kere dokuz on sekiz. on sekiz artı on altı yapar sana otuz dört. Kritik nokta neresiymiş? iki T'den dört T'ye yani şu süreyi tek seferde bulamam. Çünkü ivme değişiyor. O yüzden iki T'den üç T'ye gidene kadar aldığı yolu önce buldum. Ne kadar buldum orayı? on sekiz buldum. O zaman burada on sekiz buldum. Burayı da ayrıca buldum. Ve burayı da on altı buldum. on sekiz ve on altıyı topladım. otuz dört. Cevabımız D şıkkı. Yatay ve doğrusal yolda durmakta olan araç sabit ivme ile hızlanarak yüz metre yol alıyor. yüz kırk dört kilometre bölü saat büyüklüğündeki hıza ulaşıyor. Buna göre araç hareketinin ilk üç saniyesinde kaç metre yol almıştır? Şimdi soru bana metre soruyor. Ama hızı kilometre bölü saat cinsinden vermiş. O zaman benim burada bir dönüşüm yapmam lazım. Çok kolay. yüz kırk dört kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevireceğim. yüz kırk dörde dokunmuyorum. Bunu aynen alıyorum. Ama kilometre gördüğüm yere bin metre yazıyorum. bir kilometre bin metreye eşit. Saat gördüğüm yere de üç bin altı yüz saniye yazıyorum. Bitti. Bu kadar basit. Şimdi burada Sıfırların zaten gittiğini görüyorsun. otuz altı ile yüz kırk dördün birbirinin dört katı olduğunu görürsün. Hani dört kere otuz altı yüz kırk dört yapar. O zaman burada sıfır var, kırk. Yani aslında bu kırk metre bölü saniyeymiş. Aracın ilk hızı sıfır, son hızı da kırk metre bölü saniye. Ve yüz metre gitmiş. O zaman diyorsun ki kaç saniyede bunu yapmıştır? Çünkü zamanı bulursam ivmeyi bulurum. Nasıl bulacağım? İlk hız belli, son hız belli, hız değişimi belli. Dolayısıyla ivme eşittir hız değişimi bölü zaman diyerekten ivmeyi bulurum. Hadi zamanı bulalım. Peki ben zamanı nasıl bulacağım? Şimdi yol var, ilk hız var, son hız var. Yani ortalama hız. Dolayısıyla ortalama hız çarpı zamandan biz yolu bulabiliyorduk. Şimdi yolumuz zaten yüz. yüz eşittir ortalama hızım. E sıfır ile kırk. İlk hız son hız. sıfır ile kırkın toplamının yarısı yani yirmi. yirmi çarpı t dediğimde buradan sürenin beş saniye olduğunu anladım. Süreyi bulduktan sonra artık ivmeyi bulabilirim. Hız değişimi yani kırk, sıfırdan kırka, sürede beş. Demek ki benim ivmem sekiz metre bölü saniye kare imiş. Şimdi artık soruyu çözebilirim. Çünkü ilk üç saniye diyor. Şimdi aracın ilk hızı bak durmakta olan zaten sıfırdı. Dolayısıyla sıfırdan harekete başladım. Birinci saniye sonunda benim hızım sekiz olacak. Çünkü ivme sekiz. sekiz metre bölü saniye. İkinci saniyede bir sekiz daha kazanacağım. on altı olacağım. Ve üçüncü saniyede yirmi dört metre bölü saniye olacağım. Ne kadar yol aldım? İlk hız, son hız, ortalama hızı bulurum, zamanla çarparım. Dolayısıyla alınan yol ortalama hız çarpı zaman, ama sadece bu aralığa uyguluyorum bunu. sıfır ile yirmi dördün toplamının yarısı benim için ortalama hızı veriyor. Zaman da zaten üç saniye. Dolayısıyla yirmi dört bölü iki on iki. üç kere on iki otuz altı metre. Yani ilk üç saniyesinde otuz altı metre yol almıştır. Soru bana deseydi ki üçüncü saniyede ne kadar yol aldı? O başka bir şey. Bak üçüncü saniye. Birinci saniye o zaman burası oluyor. İkinci saniye burası oluyor. Üçüncü saniye burası oluyor. Yani on altı ile yirmi dört arası var ya, işte burası. Üçüncü saniyede ne kadar gitti deseydi. Bak üç saniyede ne kadar gitti demek başka bir şey. Üçüncü saniyede ne kadar gitti deseydi on altıdan yirmi dörde olan yeri alacaktım. Ortalaması ne yapardı? yirmi dört on altı daha kırk yapıyor. kırk bölü ikiden buradan ortalama hız yirmi çıkardı. Değil mi? Yanlış yapmadım. otuz kırk bölü iki yirmi. Ortalama hızımı da zamanla çarpacağım. E, ikinci saniyeden üçüncü saniye bir saniye var. Dolayısıyla yirmi kere bir yirmi. Üçüncü saniyede ne kadar gider deseydi cevabı yirmi idi. Ama üç saniyede ne kadar gider cevabı otuz altı. Hani bazı sorularda da onu soruyor. O yüzden onu da hatırlatmak istedim. Ve bu soruyla birlikte testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.